Evet, hadi. Evet. Boncuk desene. O işte.
Gidiyorum ben antrenmana. Küçüklüğümden beri çok istediğim bir spordu aslında ama e, köyde yaşadığım için ulaşım şartları el vermediğinden dolayı bir türlü gidemiyordum yani. İstediğim şeye ulaşamıyordum. E, biraz zaman geçti. Hani okuldaki arkadaşlarım falan gidiyordu. Oradaki arkadaşlarım beni çağırıyorlardı hani gel en azından izle diye. Ben izlemeye giderken işte birkaç gün sonra Bekir Hoca dedi ki bana hani gel antrenman yap. Belki hani iyisindir. Sonra bir gün bana lapa tuttu. Lapa tuttuktan sonra da güzel, başarılı olabileceğimi söyledi ve dedi ki seni dedi bir ay sonra maça çıkartacağım. Dedim hani ben daha çok yeniyim, yapamam falan ama bir ay sonra çıktığım maçta ilk şampiyonluğumu kazandım. Buradan üniversiteye yürüyüş yolumuz var. Oraya kadar yürüyorum. Oradan da servisler oluyor. Servislerle merkeze iniyorum. O şekilde antrenmanlara gidebiliyorum.
üç kilometre hani yarım saatimi falan alıyor. Artık hani alıştığım için bana fazla gelmiyor ama işte başka insanlara göre biraz uzak bir mesafe geliyor. Hem sporculuğun da vermiş olduğu bir şeyden dolayı hani beni etkilemiyor çok fazla. Çok istediğim, yani heves ettiğim için hani değer diye düşünüyorum. O yüzden aynı şekilde devam ediyorum. Elimden geldiğince hani Bekir Hoca'nın az çok gösterdiği şeylerle devam ediyorum. En azından hani kondisyon çalışıyorum. Hani gölge boksu o şekilde. Yani çok fazla bir imkanımız yok tabii ki de burada ama elimizden geldiğince Bekir Hoca'nın dedikleriyle ilerliyorum. Yani çok fazla şey alıyorum. Hani e, ailem de hani başarılarımla gurur duyuyor, görüyor, paylaşıyorlar. İnsanlar da bunu görüyor ve soruyorlar işte ona başlamışsın, bunu yapıyorsun, şunu yapıyorsun. Çok tebrik alıyorum. Çünkü benden beklemedikleri bir şeydi. Sonuçta köy kızıyım. Aslında bunun e, köyde yaşamış olduğu, ya yaşamanın vermiş olduğu şey var. Çünkü biz köyde hani büyümenin verdiği şeyle biz odun taşırız. Hani yaptığımız işler olur. Ve onun verdiği şeyle de hani vücudumuz biraz daha gelişiyor. Daha hani gittiğimde salondaki kızlardan daha güç olarak fazla olduğu şeyler de oluyor. Köy hayatı deyince aklına geliyorsa az çok nere, neredeyse yapıyorum yani. Göründüğüm gibi değilim aslında. Gören insanlar diyor hani sen bunları yapacak insan değilsin. Ama öyle yapıyorum. <laughs> Köyde yaşamış olmanın verdiği zorluklar illaki var. Hani köyde yaşayınca insan hani oturmuyor, bağ bahçe yapıyor, hayvanlara bakıyor, işte kışlık için odun biriktiriyor, taşıyor falan. Hani biz bunları çok fazla gördük, yaşadık. Ama hiçbiri beni yıpratmadı. Hiçbir şekilde hayallerimin peşini bırakmadım. Hani herkese de söylüyorum, hayallerinizin peşini bırakmayın. Devam edin. O ilk adımı her zaman atın. Şimdi milli, milli olacağım ve o formayı gururla taşımanın derdindeyim şu an.
Berrin e, antrenmana arkadaşlarıyla izlemeye geliyordu. Böyle kendisi de bahsediyordu aslında başlamak istiyorum falan ama köyden gidip gelmesi zor oluyor, ondan bahsediyordu.
Bir gün biz de bir lapa tutalım, bir gel bakalım diyerekten öyle bir bunu antrenmana aldık. Baktık yetenekliydi. Sonra antrenmanlara gitmeye gelmeye başladı. Böyle ara ara gelemese de. Çünkü burası e, üniversite komşular köyü. Üniversiteye üç kilometre mesafe yürüyor. Oradan üniversite dolmuşlarına binip geliyor. Ama elinden geldiğince gelmeye çalıştı. Antrenmanlara da girdi. E, Temmuz ayında e, yapılacak olan e, Balkan Şampiyonası'nda da milli takımı temsilen Balkan Şampiyonası'nda yarışacak kendisi. Ben onun derece yapacağına inanıyorum. İnşallah zaten burada da bu kayıt altında olur, şampiyon olacak. Çünkü yetenekli bir sporcu. Baktığın zaman zor. Ben bile gidip gelemem bu kadar yolu gitme gelme, hele ki akşam olduğu zaman ışık yok. Bu gidiyor geliyor ezberi yapıyor. Ve biraz önce de annesiyle konuştuğumuzda babası diyaliz hastası. Ee, babasıyla hastanedeyken de kendisi bütün ev işlerini, köydeki işleri de e, annesi Berrin'in yaptığını söylüyor. Bunu da biz de burada öğrenmiş olduk yani.